Evet, bugünkü konumuz çilekop. Maşallah Süleyman kardeşim ilk içinden geçmeye başladı.
Balığın içinden geçmeye başladı.
Süleyman sadece sen değil, ben de tuttum da. Yani ikimiz beraber çıkardık ama bak maşallah benim çilekopa baksana. Kocaman. Kullandığımız rapala. Onu da gösterelim arkadaşlara. Yani şeker rapala değil mi? Çok da güzel. Buna boş geçmiyor. Bilginiz olsun. Herkes çilekopa atıyor. <laughs> Maşallah.
İsmail abi beni görmemiş.
Seninki ölmemiş mi? Şaban'ım dur bakayım, sen tuttun mu?
Yok.
Emin misin Şaban'ım?
Birisi kovaya attı abi.
Yo yo varmış. Oo Şaban gözün aydın ama ufak idare eder. Gel.
Ufak ufak abi.
Hayır. Sen gel Süleyman'la benimkine bak.
Sen aldın mı?
İki tane. Bir gelsene.
Helal olsun.
Ya ustalığım yine konuşturuyorum maşallah. Var mı alan?
Açtım şimdi gelme.
Hadi. Geliyor mu? Sar bir görelim. Hay maşallah. Zavallı Ali abim hiç tutamadı. Aldın mı? Maşallah. Maşallah. Bugün boş yok. Evet. Oltalar suda. Geliyor.
Abi bugün öyle oldu ya.
Geliyor çilekoplar. Hadi. Umudum var sizden.
Ne yok.
Sen, sende hiç zaten umut yok yani. Mübarek. Ben dışarıya çektim. Balık bir yana, olta bir yana.
Dur abi kendine tutalım.
Evet. Bizi hüsrana uğrattın. Ha şimdi bunu YouTube'da herkes görecek. Var deyip bizi kandırdın. Oldu mu şimdi?
Vallahi bırak.
<laughs> Var mı? Geliyor mu? Yine benim tutmam lazım ya. Senin çilekop çaparisi. Bir yakalıyor, yakalıyor musun üç beş tane birden? Herkes herkes çaparıya dönecek. Var mı şey?
Bana gelsinler vallahi.
Var mı şu an? <laughs> Tren gibi kuyruğa girmişler. Baksana. <laughs> Şaban. İ E T T kuyruğu. İ E T T kuyruğu. Aldın mı? Beceriksiz.
Ben demin hem balığı yakaladım hem bu abiyi yakaladım. İkisini bir arada. Raif abi geliyor mu?
Kurşunlar sahte geliyor.
Kurşundan sahte geliyor.
Evet.
Balık?
Balık yok.
Raif abi ayıp.
Kovada balıklar.
Kaç tane yakaladın sen?
Dört.
Dört maşallah. Bir gö- göstereyim ben.
Şu yeşil kova.
Yeşil kova seni.
Ağzı açık olan.
Tamam bakayım abi. Evet maşallah. Kimse boş geçmiyor. Süleyman iki tane. Bende iki tane.
Biraz daha getir çapara çekeceğim.
Bir yakalarsan ama. Süleyman'ım iki tane yakalamışsın.
Maşallah maşallah. Sende kaç tane var abi?
Ra- Bende iki, Raif abi de var.
İbrahim abi baksana.
Dört, dört tane maşallah. Davut kaç tane yakaladın şu ana kadar?
Ne o?
Balık yakaladın mı? İki tane mi?
Ha, iki tane yakaladım abi.
Başka yok mu?
Biz çalışıyoruz abi be.
Ben de iki tane yakaladım.
Biz marabolcu, marabolcu musun abi?
Raif abi dört tane yakaladı biliyor musun?
Abi Raif abi çalışıyor ama bak ben burada.
Bak şu rapalaların çok güzel senin ha.
Abi bunlar çok güzel iş yapıyor.
Evet evet bunlar hep iş yapıyor.
Söylüyorum abi. Gruptakilere de söylüyorum.
Evet.
Bak abi beş tane almış peş peşe.
Diyorum ya ben de aynısını aldım. Çok güzel.
Yok geliyorum.
Şu rapalaların çok güzel Davut.
Evet abi. Rastgele arkadaşlar.
Malzeme isteyen Davut Bey'e gelsin.
Piyasaya göre daha uygunuz.
Tabii daha uygun, daha güzel ve doğru kararları verebiliyor.
Abi koptu mu?
Boş geçmek yok. Dur bakayım. Evet beceriksiz dedim aldın.
Değil mi?
Kaldır bakalım. Ay maşallah. Becerikliymişsin. Hadi aslanım. <laughs> Şaban'ım var mı bir şey?
Daha yeni attık ya.
Ay. <laughs> Bak rekor beş adet.
Aşağı dalgıçlar iş yapmıyor.
Davut beş tane.
Abi adam
Raif abi dört. Bizlerde ikişer tane.
konuşan değil çalışan alır.
Ama sen şu an yiyip içiyorsun. Nasıl alacaksın?
Abi enerjim tükendi.
Evet.
Enerji kalmadı.
Çay var mı çay?
Var abi sıcak çaymış.
Şunu çekeyim de bir çay iç.
Termos güzelmiş ya.
Abi güzel güzel sıcak tutuyor çayımızı.
Çay da ikram ediyorsun herkese. Ya sen var ya müba- mübarek bir insansın valla.
Yoldan geçene bile veriyoruz abi. Eyvallah abi sağ olun.
<laughs>
Bunu hep beraber yapıyoruz.
Evet ortamımız güzel ya maşallah.
Herkes birbirini tanıyor.
Tanıyor tanıyor evet.
Herkes birbirini çayını içmiştir burada. Doğru mu?
Aynen doğrudur.
Biraz da sabır.
Aha yine geliyor. Bak bu ikidir yakaladı.
Her atış balık.
Ha?
Her atış balık.
Her atış balık senin değil mi? Kaç oldu bu?
Dört.
Dördüncü mü?
Geliyorum kimsenin yanına.
Çinekop kaynıyor. Hadi Raif abi.
Ben de gidiyorum onun yanına.
Sen de mi gideceksin?
Evet. Alırım, ben de alırım.
Ben de alacağım. Ben de geliyorum hadi. Baktım rekor sende. Maşallahım var.
Ben dedim ben geçen yok.
<laughs> Ama yakalayamıyorsun ben. Ne yapayım yani? Usta balıkçı.
Ben arkadaşlara bıraktım. Ee, bugün onlar nasiplensinler diye.
Ailenin yüz karası.
Ben yarın devam edeceğim.
Ailenin yüz karası burada Oğuz. <laughs>
Oğuz mu?
Yok, orada sütlen yaptı.
Yaptı mı?
Tabii.
O zaman ailenin yüz karası burada bir kişi oluyor. O da sen.
Ben arkadaşlara bıraktım.
Abi biraz biraz dikkat et.
Nasiplensinler diye.
İstoç'ta biraz komşuyuz ha seninle.
<laughs> Ulan ta o onlar benim ha. Onları şey yapsana. Ayarla ben gelim alayım seninle Muammer.
Kedidir abi.
Olmadı mı?
Kedi kedi diyor mu sana?
Ne oldu Fatih abi? Fatih ne oldu?
Fatih'in boş geçti. Fatih bir heveslendi ama heves kursağında kaldı.
Ya İsmail abi. Abi.
Tuta kaç? Sen de bizim gibi garibansın ha.
Ona da şükür be abi.
Tabii canım buna... Ama maş maşallah yakalayanlar var. Bu kaç tane yakaladı? beş altı tane var burada. iki, dört, altı.
Yeterli mi?
Yeterli yeterli.
Ha.
<laughs> Oo. Herkes çinekop yakalamış. Burada kaç tane var? Evet, İ E T T gibi kuyruğa geçmişler. Sırayla sallıyorlar.
Saygılar.
Evet.
Oğlum aynı paçalı tavuklar var ya.
Evet, buranın şampiyonu bu. on üç on dört tane yakaladı. Sen ne yaptın?
Yok.
Ne yok?
Balık yok.
Balık yok. <laughs> Millete var da sana mı yok?
Valla bana yok.
Herkes çinekop çekiyor.
Aynı paçalı tavuklar gibi.
Kurşun arkası.
Şimdi.
İhtiyar, sen kaç tane yakaladın?
İki tane kaldık.
Sen önde dişlerin kalmamış ya. <laughs> Sen o e? Kaç tane? İki tane mi? İki de kaldı. Buranın şampiyonunu evet göstereyim. Adam. Gene mi geliyor? Baba da bir, biraz da bırakın bizi yakalayalım ya. Bu ne?
Ama hadi metrobüsü açalım. Metrobüsü açalım.
Gel yemek yiyelim. Ya acı bir şeyler ye de.
Davut Usta iş başında. Bir Oğuz yakalayamadı. Oğuz da iki tane yakaladı. Üç mü? Ha nerede Oğuz? Kova senin mi?
Şu benim abi.
Bir bakayım. Ha görünmüyor senin. Buysa bir tane. Bakayım Oğuz.
Ben de bir.
Evet üç taneymiş. Şentürk bu senin mi? Vay zavallım vay. Vay zavallım vay. Raif abi bugün dörtte mi kaldın sen?
Evet.
Yine benden iyisin. Ben de Süleyman'dan iyisin. Süleyman'la ben iki tane.
İyi iyi.
İki mi yakaladın?
Gene, gene patlattım.
Yine patlattın. Süleyman bugün senin şanssızlığın var.
Bu da bir şey yok.
Sağlık olsun. Bugün görüş günü. <laughs> Ne günü bugün? Veriş günü ha. Bugün denize
Evet.
takımları atıyor. Sen ne yaptın hele bir söyle, kaç tane yakaladın?
Aldım aldım, güzel oldu.
Kaç tane?
Değişti her şey.
Değişti mi? <laughs> Hadi bakalım.
Ben vermeyeceğim.
<laughs> Toprağım kaç tane yakaladın sen?
İki tane.
İki mi? Tamam iyi yine be, kötü değil.
Allah bereket versin.
Yani. <laughs> Ama şey var yani.
Ufaktan hareket var.
Var var. Şentürk'üm ne yaptın?
Rapola.
Gitti.
Güle güle.
Ak Şentürk'üm ak.
Bugün oldu dördüncü.
Dördüncü rapalan gitti. Sağlık olsun. Oo.
Dur dur çıkartma, videoyu çekiyor.
Güzel.
Evet.
Evet evet. Tebrik ediyorum.
Güzel. Teşekkür ediyorum. Bol şanslar.
<laughs>
Hani sen gidiyordun?
Balıklar büyüdü.
Ha?
Balık geldi işte, gidemedi.
Hani gidiyordun?
Çektiklerini açacak mısın bize grubu?
Tabii.
Dedin ya beceriksiz.
<laughs> Beceriyorsun şimdi. <laughs>
Adama beceriksiz mi diyor?
Evet.
Allah Allah.
Tabii canım, Süleyman Süleyman ölçtü ama kolunun üstüne koydu.
Süleyman'ın kolu ufak zaten. Yok.
Evet, lüferimizi de almış olduk değil mi?
Evet.
Ya var ya, adam harika.
Davut!
Maşallah. Rastgele.
Davut şu anda
Sabahtan çilekop alıyorduk. Bu sefer de lüfere döndü. Acaba ben de alır mıyım? Ben de atsam. Şaban'ım.
Deneyeceksin abi.
Çalışan alıyor ha.
Çalışan alıyor. Oturan değil.
Öyle senin gibi yatanlar almıyor burada.
Bizim gibi çalışanlar bir şey almıyor.
Öyle yok. Yatmaya alışmışsın, buraya geliyorsun.
Ama yor, yoruldum Şaban. on on bir bin adım atmışım ha.
Kaç?
on bir bin.
İşte biz de öyle yaptık abi. Biz ihtiyarladık abi. Gençler aldı.
Siz de attınız da. Evet, aldın. Tebrik ediyorum. Zıplı ama şey, çilekop. Şey ne yaptın? Ha, buradaymış, tamam. Al balığını at.
Bundan sonra daha garanti.
İyiymiş. Al al. Evet, bugünkü günümüzün sonuna geldik.
Senin o bana bak.
Bugün sabahtan akşama kadar
Senin iyi. Ben şimdi yıkarken düşürdüm ben.
Yıkarken.
Ölmüş balığı ha.
arkadaşlarla balık
Ölmüş balığı düşürdüm ben.
Evet.
tutmaya çalıştık ve biraz da tuttuk.
Benimki canlıydı ya.
Çok güzel de oldu.
Benimki, benimkisi canlıydı. Kenara kadar geldi, git dedim Enze'ye. Yürü git.
Şimdi yıkarken düşürdüm ben.
Şaban'ım.
Merhaba abi.
Git dedim, seninle işim yok benim.
Artık bugünün sonuna geldik.
Geldik, yorulduk, ettik ama güzel spor oldu.
Evet. Güzel bir spor oldu.
Yorulduk ama güzel yine aldık kısmetimizi.
Aynen aynen. Şaban'ım maşallah dört tane.
Güzelliklerimizi aldık.
Aynen öyle. Ve şimdi evimize gidiyoruz.
Evet.
O zaman kapatıyoruz. Hayırlı akşamlar diyoruz.
Hayırlı akşamlar herkese. Seyreden herkese hayırlı akşamlar. Boğaz'dan da gemiler de selam veriyor.
Evet, onlar da selam veriyor bizim kapanışımıza.